Merhaba arkadaşlar, Mehmet Efe'nin Oyuncak Dünyası kanalında yeniden sizlerleyiz. Bugün sizlerle Minecraft hakkında bilmediğiniz şaşırtıcı gerçekleri, yani aslında bir iki gerçek öğreteceğim size. Hazırsanız başlayalım. Eğer shulker'lar, ya bu shulker diyorum, bu şeyler dışarıdayken gırıllık gibisinden bir ses çıkartırken içerideyken, yani suyun içindeyken hiç ses çıkartamıyorlar. Dinleyin. Asla ses çıkartamıyorlar ve bu da cidden bir artı. Eğer ki bir şömine inşa edeceksiniz, hangi alevi tercih edersiniz? Muhtemelen bunu diyeceksiniz. Ancak yapmanız gereken ruh kumu. Ruh kumu hem güzel bir yer, aydınlatma sağlamasa da pek alev asla yayılmıyor. Ruh kumu alevi asla eve yayılmıyor. Bunun yanı sıra eğer böyle bir yerde yangın yaparsanız eviniz kısa süre içinde şömineye dönecektir. Evet, yani böyle bir bölgede eğer tahta bir ev yaptıysanız asla şömine yapmayın. Ve eğer taş bir ev içine şömine koyarsanız zamanla yangın sönecektir. Ayrıca ve ayrıca eğer gördüğünüz gibi zamanla yangın sönüyor. Hem bunda yangın sönmüyor hem de daha değişik bir renk oluyor. Ve eğer bunun mavi alevin içine girerseniz şaşırtıcı bir şekilde kırmızı yanacaksınız. İlginç değil mi? Eğer gece ise ve alev yakacaksanız normal ateşi tercih edin. Ruh alevi bunun yanında sönük kalıyor. Evet. Bu puanı normal alev aldı. Ancak sık sık sönüyor. Dıt. Ve eğer bunu biliyorsunuzdur muhtemelen, ancak yine söyleyeceğim. Creeper'ları çakmakla patlatabiliyorsunuz. Tabii bunu neden yapasınız ki? Siz zaten onlardan gıcık oluyorsunuz. O zaman bir daha swap yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar abone olun ve like atın. Videoda cidden emek var ve 3-4 gündür bu bilgileri toplamaya uğraşıyorum. Kendi bildiğim bilgileri de sıraladım. Eğer ki bir düşen yaprağın yanında durursanız bu düşen yapraklar sizi aşağı atar. Cidden gıcık olursunuz. Ancak eğer redstone bloğunun yanında bir düşen yaprak varsa ve bunun üstünde durursanız asla sizi aşağı atmaz. Çok ilginç değil mi?
Ki bundan çok güzel kaydırak olur ya. Evet. Bunun gibi şeyleri kaydırak gibi kullanabilirsiniz. Uhu. Evet. Şimdi devam edelim. Eğer ki deri zırh varsa sizde, yani biliyorsunuzdur bu bilgiyi muhtemelen. Deri zırhınızı boyalı su dolu bir kazanda yaptığınız renklerle tam 12 nasıl ya? Tam bu kadar renge boyayabiliyorsunuz. Cidden müthiş ve cidden çok fazla bir sayı. Tam bu kadar renge boyayabiliyorsunuz. Mesela böyle olabiliyor. Bunu ve bunu ve bu ve bu. Bunun gibi birçok renge boyayabiliyorsunuz. Cidden güzel ve renkli. Bence güzel ve eğlenceli bir şey. Evet. Ejderhalar blokları rahatsız eder ve ejderhalar blokları yok eder ve birçok bloğu kırarak sizin yaptığınız, endde yaptığınız yolların için, yani endde yaptığınız yolları yapmanızı zorlaştırır. Bu ancak ejderhanın yok edemediği iki blok var. Yani üç blok var. Birincisi normal bedrock, ikincisi obsidyen ve üçüncüsü de, buna cidden çok şaşıracaksınız ama demir parmaklıklar ki bunu da muhtemelen ve bunu da biliyorsunuzdur. End kısmında kristalleri patlatmanızı kolaylaştırmamak için yaptılar bunu. Eğer ki nota bloğunuz varsa ve onun üstüne bir mob kafası koyarsanız nota bloğuna tıkladığınızda mobun sesini çıkartır. Örneğin dinleyin. Ve eğer ki bu piglin kafasını kafanıza giyerseniz yürüdükçe kulaklarınız sallanır. Evet, doğru. Böyle bir şey oluyor. İlkin ve gizli kapı. Bu cidden güzel. Böyle geçemiyorum değil mi? Çünkü altında bir çit kapısı var. Evet, umarım hatayı düzeltmezler. Çok güzel bir build hack olarak kullanılıyor. Aşağısında bir bulunan çit kapısını buradan açıp içeriye girebiliyorsunuz ve bir daha kapatabilirsiniz. Tabii ben kapatma sistemine takmaya üşendiğim için kapanmıyor.
Evet, bunun gibi hata var. Ondan sonra bir demir golem yaptınız ve demir goleminiz hasar aldı. O zaman şunu yapacağız. Demiri elinize alıp demir goleminize onarabiliyorsunuz. Evet. İlk günkü gibi yapabiliyorsunuz. Ve böylece köylüleri korumaya devam edebiliyor. Ya Allah rızası için gidin ya. Eğer ki bir köylü varsa ve arkanızda ekmek kırıntısı bırakırsanız, evet, gerçek ekmek değil tohum, köylü tohumları takip edecektir ki yakın olması lazım. Neden direkt bana geldi bu? Bir dakika, sanırım sadece çiftçi köylü de oluyor. Arkadaşlar yeni bir bilgi. Bu sadece çiftçi köylü de oluyor. Çünkü demin ben video öncesinde bir çiftçi köylüyle bunu denemiştim. Ve cidden yemin ederim bu çiftçi köylü beni takip etmişti. Hatta bir çiftçi köylü doğurmayı deneyelim. Evet arkadaşlar, sadece çiftçi köylü doğuruyor galiba. Bakın atıyorum. Alıyor. Gördüğünüz gibi çiftçi köylüyü attığımda tohumları alıp devam ediyor. Ki bu biraz zahmetli bir şey olsa da yapabiliyor musun? Yani tohumlarla peşinden sürükleyebiliyor musun? Sürüklüyorsun ama botumu tercih edersen, yani bu tohum yöntemini tercih edersen o sana kalmış. Bu arada şu tohumu da ben sana atayım. Gözün kalmasın. Hı. Eğer koyunlara biliyorsunuz ki eğer koyuna cep alt lira etiketini, adı etiketini verirsek koyunlar renk değiştirir. Evet, eğer koyunlara cep alt lira etiketini verirseniz koyunlar renk değiştirmeye başlar. Eğer ki tavşanlara Twist ismini verirseniz tavşanlar iki renk olur ve bu bence gayet sevimli. Siyah beyaz oluyorlar ve cidden sevimli oluyorlar. Kedi, bir dakika. Eğer ki bir şeye, bu arada bunun kolu sallanıyormuş. Çok güzel bir detay. Eğer ki yağmacıya Yoni ismini verirseniz yağmacı gördüğü her moba saldırmaya çalışır. Örneğin zombiye. Yani zombi pek iyi bir örnek olmadı. Ben atla örnek göstereyim size. At gördü ya.
Bekleyin. Evet, örneğin atları saldırıyor. Ancak bu biraz zor. Saldır olmadı. Gördüğünüz gibi gördüğü her moba saldırmaya başlıyor. Bu at olsun, ister at olsun, isterse bir ne olsun, ne olsun, bundan olsun, yani iskelet at olsun, her şeye saldırıp her şeyi yok etme isteği uyandırıyor bu zamanlarda. Ondan sonra başka da bir bilgi bulamadım arkadaşlar ben. Eğer ki bilginiz varsa bunu lütfen yorumlara yazın. Abone olup like atın ve beğenmeyi unutmayın. Cidden videoda emek var arkadaşlar. Lütfen dediklerimi yapın. Cidden 50 aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Desteğinizi bekliyorum. Bay bay.